Herkese günaydın. Sabah suyuna balığa çıktım. Şöyle bir düzeltelim kendimizi. Sabah 6.30 suları. Gene palamuta bakacağız arkadaşlar. Önce rapala indireceğim. Balık durumuna göre belki gene çapayı açabilirim. Ama bence yani benim olduğum bölgede en azından balık rapala iri balıkları seçiyor. Çapariye daha çok genelde küçük boylar geliyor. Orta boylar diyeyim. Küçük boy demeyeyim. O yüzden genelde tercihim rapala oluyor. Kullandığım rapalalardan birazcık bahsedeyim. Şöyle yeşil prenseslerden kullanıyorum. Kaido. Aynı zamanda Sarı turuncusunu C57 renginde bilen bilir bunu. Mavisi var arkadaşlar. Güneş ışınınca mavisi her türlü iş yapar. Ayrıca benim hep kullandığım, her avda kullandığım Maria taş salalomlar biliyorsunuz. Aynısının beyazı taş salalom ve pakize rengi. Bu gün açınca, güneş açınca yukarıdayken bir de şunu göstereceğim. Bu çok olmuyor genelde ama bu da taş salalom her zaman avını alır. Kullandığım sahteler bu şekilde. Balık yemiyorsa duruma göre rapala sahte rengini değiştiriyorum. Güneş açınca mutlaka mavi ya da böyle benim kullandığım taş salalom gibi renkli sahteler kullanmanızı öneriyorum. Mutlaka deneyin. Takım sistemini biliyorsunuz. Kamıştan gelen ipe ya da misine, yani motorunuzda ne bağlıysa ona bir küçük fırdöndü takın arkadaşlar. Fırdöndüden sonra diğer ucuna 1,5-2 kulaç yapın siz gene de. Görünmez misine bağlayın. 0.30, 0.34, 0.28 ne istiyorsanız. Onun ucuna da küçük klipsli fırdöndü bağlayın ya da yoksa rapala klipsleri oluyor. Küçük, direkt onlara bağlayın ama çok büyük fırdöndü takmayın. Rapalanın gezmesini ve suda su yapması yapabilir. O yüzden daha olabildiğince küçük takmaya özenin. Sonrası zaten rapala takıp direkt atıyorsunuz. 40 metre, 50 metre. Etrafınızdaki kalabalığa göre kendi ayarınızı kendi yapın. 6 mil, 7 mil ona göre o hızlarda dolaşın arkadaşlar. İlla sonuç alacaksınızdır. Metre aralığı da bana dün mesela 14-15 metrede geldi. Sonra ondan önceki gün 40 metrelerde tuttum. Yani günü gününü tutmuyor. Genelde ama 20 ile 35-40 metre aralığında tutuyorum. Size de o derinlikleri önerebilirim.
Bu şekilde arkadaşlar. İnşallah daha güzel balıklar, daha bol bol balıklar peşinde olan herkese rast gelsin. Bakalım inşallah bugün de nasibimizi alırız. Bugün biraz hava rüzgarlı, gene kıyıdan poyraz esiyor. Gene soğuk bir hava var. Nasibimizi arayacağız arkadaşlar. İnşallah güzel sonuçlar alırız. Bize rast gelsin o zaman. Tekrar balıklarla videoya devam. Arkadaşlar ilk balığımı aldım. Ama hava acayip sert bugün. Bayağı sert poyraz. Bakalım durabildiğimiz kadar duracağız arkadaşlar. Maria taş sal oğlum. Çok esiyor arkadaşlar, çok soğuk.
Arkadaşlar bu ne ya? İkili de gelmezsin ya. Hey maşallah, hey maşallah. Ava devam arkadaşlar. Ava devam. Bu Lodos balıkçılığın ürünü arkadaşlar. Maria çok güzel iş yapıyor.
Arkadaşlar iki oltamda da balık var. Ama ikisi de tahminimce çok büyük. İkisi de çok büyük. İnşallah alırım ikisini de. İnşallah kaçmamıştır. Evet, kaçmamış arkadaşlar. Üstünde. Bu çok büyük. Bu balık. Buna bakacağız bakalım. Yok, bu normalmiş. Yandan gelmiş. Bu normal. Ama onu göstereceğim şimdi. O çok büyük balık. Çok güzel balık. Uf. Arkadaşlar. Çok güzel balık. Çok güzel balık. Oh. Şu balığı tekrar göstereyim mi arkadaşlar size? Uf. Tokmağın tokmağı.
Biraz fazla salmışım arkadaşlar. Birazcık fazla salmışız. Hava çok sert, poyraz arkadaşlar. Ama balık da var çok şükür. Dolaşmaya devam.
Arkadaşlar gene ikisi birden geldi. İki oltaya birden geldi. İnşallah ikisini de alırız. Evet, bir tanesini aldık. Şunu şöyle koyalım. Bu da üstünde güzel. Bu da üstünde arkadaşlar. Kaçtı be. He? Vallahi. Kaçtı mı üstünde mi anlamadım. Anlamıyorum. Çekiyorum ama dur bak. Kaçtı arkadaşlar. Kaçırdık. Ah, sağlık olsun. Sağlık olsun arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Balık kaçacak da. Evet. Arkadaşlar. Yorulduk. Yorucu bir gün oldu. Soğuk bir gün oldu. Rüzgarlı bir gün oldu. Çok üşüdüm sabah. Ama değiyor mu? Değiyor. Yani her zaman balık olmasa da sabah erken kalkıp balığı zorlarım. Seviyorum. Hobi gibi bir şey. Balık tutmayı seviyorum. Değişik avlar yapmayı seviyorum. İnşallah peşinde olan herkesin istediği gibi gönlüne göre daha güzel balıklar nasip olur. Bugün güzel balık aldım. Palamut. Güzel videolar da çekmeye çalıştım. Her balığın videosunu çekmeye çalıştım hemen hemen. En fazla bir iki tanesini yoktur. İkili balıklar geldi Rapala'ya. Normalde de geliyordu ama hiç videoya denk getirememiştim. Bugün denk geldi, güzel oldu.
Nasibimiz bugün güzeldi arkadaşlar. Sabah 6.30-7'den beri sudayım. Saat şu an herhalde 11'e falan geliyor. Hala rüzgar var. Dolaşsam hala balık var. Ama ben çok yoruldum. O yüzden yavaştan döndüm. Kıyıya yanaştım. Şimdi yanaşacağım. Birazdan bağlayacağım. Sizlere balıkları göstereyim. Sonra yavaştan vedalaşalım arkadaşlar. Balıklarımız bugün bu şekilde. Her yer kan. Gördüğünüz gibi. Çok güzel balıklar var arkadaşlar. Gerçekten harika balıklar var. Yani bu balık nereden baksanız 1 kiloya yakındır. Çok güzel balıklar aldık. Şöyle direkt kovaya koyayım. Sonra direkt dökeyim. Öyle daha güzel bir görsel olur diye düşünüyorum. Kaç tane almışız onu da sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 17, 7, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 tane arkadaşlar. Çok ilginç bir şey gördüm şu an Livar'da. Bir tanesi ağzından istavrit kusmuş. Sarı kuyruğundan anladım. Atalım artık balıkları biz. Evet. Şöyle yapalım mı? Nasıl yapalım? Balıklarımız şu şekilde bir kova. Şöyle şuraya dökeyim ben. Artık gözüktüğü kadar. Çok güzel av oldu arkadaşlar. İnşallah daha güzel balıklar nasip olur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videolarımı beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.